Selamlar, hoş geldiniz. Yeni videoda karşınızdayım. Evet, takım çok güzel bir takım geldi bu arada. Şöyle kaydı açık mı? Tam kaydımız açık. Evet, takıma global Leomord geldi. Ya ben hayatımda şu kadar anlayışlı insan cidden görmedim. Yani helal olsun. Böyle insanlar hala hayatta, böyle dünyada yaşıyorlar ya. Hani varlar ya böyle. Beni cidden çok mutlu etti diyebilirim ya. Aşırı derece mutlu etti. Biraz pozisyonum garip bir pozisyondayım ama inşallah oyunu oynarım diye düşünüyorum. Adamları da mağdur etmem. Adam o kadar anlayışlı ki bak bana söyledi ki ön atabilir misin dedi. Attım. Dedi ki istiyorsan orman geçebilirsin. Ben midde Leomord oynarım dedi. Bak bu kadar anlayışlı bir adam ya. Niye mesela benim şu an orman maçım daha fazla var. Hani mid maçım 5 falan var gibi söyleyebilirim. Adam bana bu iyiliği yaptı, yani bu iyiliği yaptı ya demesi bile yeter. Ciddi söylüyorum ya. Hani helal olsun ya. Böyle insanlar var ya hala hayatta, beni çok memnun ediyor. Ciddi söylüyorum ya. Tamam sensin, hadi sen vurdun en çok. Şunları kule altına sokmadan ama çabasındayım zaten. Ha, tamam güzel. Taşıştırım var da bunların ormanı şey değil mi? Roger. Tamam, güzel aldı onu. Oynayacağım ona da. Gerek yok ya. Riske girmeye gerek yok bence. Biraz ses fazla açık gibi ama şöyle açık olsun yine ya. Seviyorsunuz siz ses. Ya ben oyunu normalde hiç sesli oynamıyorum bu arada. Ciddiyim yani. Hiç sesli oynamıyorum oyunu. Oyunun sesini komple kısıyorum genelde. Oyunu öyle oynuyorum diyebilirim. Yani ciddiyim. Şimdi gank atamam bu arada. 4 olmadan gank atmayı hiç düşünmüyorum. O yüzden haritaya, mini haritaya dikkat edin. Güzel güzel oyunumuzu oynayalım. Çok oha. Gül sen gül gül. Son gününü gül ha kardeş. Oynar mı oraya, çok zor. Minyonlama almasanız daha güzel olacaktı. Arada kaynadı böyle. Dediğim gibi 4 olmadan işte kesemiyoruz yani açıkçası. Güzel fiskesini attı, sıkıntı değil. Baksana mübarek ya. Bir 4 olamadım ki. Bir 4 olacağım size, ben öptüreceğim sizi, gel. Güzel aldı. Ben de 4 oldum. Şimdi kardeş ben 4 oldum, sen de 4'sün. Farkındayım. Ya geberdi artık ya, Allah Allah. Gıcık ettin bana kendine. İlla düşmeyecek eleman ya.
Sinir oluyorum şöyle iş tiplere ya. O değil de bizim eleman düşecek bu arada galiba. Evet. Biraz çok zorladık ya. Fark ettim de o adam da kesmeden gitmeyeyim dedim. O adam W'sunu attı bu arada. Ben onu çok rahat oynarım. Yani beklediğim olay buydu zaten. Ama önemli olan W'sunu atması zaten. Şimdi şu adama gideceğim. Bu arada Leslie'yi yediler. Güzel. Güzel güzel güzel, sıkıntı yok. Daha oynarız bu arada. Daha oynayacağımız çok şey var. Bu arada taş taşları attım. Ultim de yok. Hiç buraya giremem diyebilirim. Kanka geçmiş olsun. Uçak dikkat et. Ya şaka mısın abi? O canla nasıl kaçabiliyorsun ki? Vallahi mucize. Ciddi mucize yani. Değişik mucize harbiden. O canla kaçabildi. Helal olsun. Büyük başarı, ciddiyim. Ey, Angela binmiş üzerine. Şu adamı görmen lazım kanka. Sonra kaplumbağa gireceğiz. XP'ye gitmeyi hiç düşünmüyorum. Çünkü XP'ye gidilmez abi. Yani ne olursa olsun XP'ye gidilmez. Gel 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 gel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben kollayacağım burayı. As. Oğlum çok soru lan. Vallahi özür dilerim. Ben ne bileyim ya. Sorry kanka, vallahi sorry. Ben rahat alırız diye düşündüm. Hiç görüş yoktu bu arada. Diğer şeylere baktım da o çimeni unutmuşum demek ki. Hiç aklıma gelmedi. Bu arada fena darlıyor elemanı. Kanka çık, sana gelecekler. Allah aşkına yani şu haritayı biraz gör ya. Haritayı görmediğinden ölüyor ya Lesley. Her şeyini attık zaten, hiçbir şey yok. Bu arada fiskesi olabilir bir tek. Tam fiskesi de yok. Çok iyi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya şu an herkesi ben teklerim aslında. Herkesi oynayabilirim. Oynayamam diye bir sıkıntım yok benim. Baktığınız zaman aslında.
Allah aşkına oraya nasıl ben deldim onu da anlamadım ki. Duvarı deliyoruz orada. Çok garip değil mi? Çok garip bence. Midi verdik. Git şu kuleye gir. Ne yap? Ne şu kuleye gir. Gelme sakın. Mide sakın gelme bak. O düştü her türlü zaten. Git şu kuleye git bak. Şu kule bak. Ah kötü oldu. Gel buraya. Al bunu kanka. Aynen al bunu. Tamam güzel. Gel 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 gel. Hemen sana şeyi alak. Güzel. Dayı ben ona ne yapacağım biliyor musun şimdi? Hemen hızlıca giriyorum. O kuleyi inatla vermeyecekler zaten belli. <clears throat> Ultim yok, giremem. Zorlama da kanka. Ya bir tur daha gelirse ben her türlü oynarım zaten. Çok güzel dodge yedi biliyor musun bu arada? <laughs> Yedin onu, çok iyisin. Satmak istemiyorum bizimkiler ama şu üste gitmek zorundayım ya. Guinevere zaten düştü. Tekrardan mid'e geliyorum. Mid açılsa rahatlayacaktı. Bir türlü mid'i açtıramıyoruz. Çok güzel hasar yetti en azından. Kanka şuraya açsana. Boş verin bak, mid'e daha fazla durmayın. Satacaksınız. O eleman her türlü bende kardeş. Neredesin sen? Kaçtım deme ya. Vay be. Ulan base'e gitmiş abi. Oynarlar ya bizimkiler her türlü oynuyor. Abi Ruby'ye baksana 8 asist oynuyor eleman. <laughs> Eudora da gitti galiba. Yok gitmedi.
Çok iyi. Güzel. Zaten ne kadar oynuyor ki? Gel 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 Lord'a gel direkt. Gel direkt Lord yapalım. Gel Lord'a. Belki Lord'a gelmeyeceksiniz gibi ama. Ya kanka yapma ya. Hep smite diffiyoruz kanka Allah aşkına ya. Kanka Allah'ın adını verdim ya. Üf üf ne yapıyorsun ya? Oğlum tamam da bu kadar da şey yapmazsın dedim bu oğlum. Niye böyle bir şey yaptın? Neyse hadi. Ya uğraşacağız oğlum, ben onun için söylüyorum. Yok sonunda değil benim hiçbir şey. Dikkat et. Şu üst tarafı ittireceğim ben. Sakın ha, sakın düşmeyin bu arada. Çalışmazlar işte. Leomord biraz deniyor. Karşı tarafı şurayı iteyim de. Güzel. Topu çıktı mı çıkıyoruz, az kaldı. Bundan temizlemek zorundayız ki. Satış geldi. İkinci satış da geldi. Haydi bakalım. O da geldi. Bu da geldi. Geçiyoruz. Bir tane keser mi? Zor. Gelme. Evet. Geliyorum oraya da şimdi. Oraya da geliyorum mübarek. Zaten gelmediğim yer kalmadı. Git şu maviyi al kanka.
Bu oynayacak bana yani. Çok iyiyiz be. Güzel, bitti oyun. Şöyle iyi oyunda atalım da. Var mı daha gelecek? Yok. Bitti. Q tutturamadım ona biraz. Orada bir aksilik yaşandı fark ettim ama bence gayet güzel maçtı ya. Hani gayet kusursuz oynanan bir maçtı. Gayet bizim takım bayağı iyiydi bu arada. Yani gelen takım da çok iyi olduğu için bize. Biraz da o yüzden kazandık yani baktığınız zaman. İyi, 8200 var, hayırlı olsun. Ya bayağıdır yapmıyordum biliyor musunuz bu MMR'ları. Şu an bayağı duygusallaştım ya. Hani aşırı duygusallaştım diyebilirim dayı ya. Bayağı. De global olabilir miyiz hiç bilmiyorum bu arada. Şöyle ne kadar yapmışız? %27 hasar vurmuşuz. Bayağı hasar vurmuşuz bu arada. Yani dediğim gibi global olabilir miyiz? Hiç bilmiyorum dayı. Şöyle göstereyim sizlere de yine. 8587, 8600 olacak. Biz 8200'üz. Sezonun bitmesine yani 15 gün var. Bence yapamam gibi geliyor. Çok zorlasam yaparım belki ama canım çekmiyor diyebilirim. Neyse, abone ol, like atın ya. Vallahi bakın tek istediğim sizden abone olup like atmanız. Bu kadar.